Suya karışacak.
Yani adama böyle böyle vuracağız. Üstüme gel.
Aylem ateşi.
Ölebilirim bu arada. O yüzden bu şekilde oynadım. Ama bir dahaki şeyi de keseceğiz. Adamla dans etmedik mi? Ettik bence. Güzel de dans ettik. Evet arkadaşlar selamlar. Yeni bir maçta karşınızdayız. G P'yi çektik. Karşımızda kim var? Pantheon var. Adam Ignite de girmiş. Abi şunları bir ayarlayayım da iki dakika hemen. Ya yeni bir ayar geldi biliyorsunuz.
Ciğerlerini sök.
Uf. Böyle biraz daha minyonlar gözüksün. Çok kötü değil bizim açımızdan. Ya en başta biraz minyon kaybettik de. Bir de arkadaşlar sigaraya gittik de <laughs> T P kullanmak zorunda kaldık.
Ölüler gelecek, dönüşümü müjdeleyecek.
Ne yapacak bir şey yok. Gelme lan üstüme. Burayı görüyor kanka, görüyor. Görüyor adam.
Yeniden.
Niye böyle bir şey yaptı? <clears throat> Yani yapacak bir şey yok. Adam eşek ya.
Acıları getir. Sefalet nedir bilmiyorum ama öğrenecek.
Çok kötü değil. T R serverında böyle bir salaklık var. Yani yani kaybedebilirsin jungle'ı. Ne olmuş bunda? Adam ananı mı şey yaptı yani? Değil mi? Köpek oldu köpek ya. Adam beş oldu. Bizim jungle sağ olsun. Güzel. Buraya itecek.
Cesetleri cehennemden taşıyacağım.
Tamam, sıkıntı yok. Ee, base'ini bozmak istiyorum ya. Bozamayacağız ama sanırım. Pantheon matchup'ında oynarken şuna dikkat edin. Bir şey yapamaz.
Nefret çocukça bir kelime.
Sıkıntı yok bu arada yani. Üstüme... Var mı abi bu Irelia falan? Çok kötü. Çok çok çok. Ya bu tuhaf oyuncular vallahi ya.
Cesetler yığılınca kelimeler kifayetsiz.
Şu arkadaki minyonların hepsini alacağım için içim rahat. Ne yapıyorsun deli?
Nerede bu adam ya? Telim mi? Ne dediniz o işe? Ben daha sana yardım edemem. Hatta bu minyonu itmem de riskli şu anda.
Hepsini katliam limanından sallandır.
Pantheon R ile gelecek ya. Abi kaybedeceksiniz orayı.
Fıçıları getir. Kemiklerini kıracağım.
Yok yok. Üstüme gelmeye çalışırsa bunu patlatacağız.
İntikamım çok kanlı olacak.
Çalışmıyor. Farm da almıyor. Bu arada bizim için çok çok iyi ya buralar. Bakın adama ne vuruyoruz. Şimdi bir tane vuruyormuş gibi yapacağım. Vuracağım hatta ya bir tane. Şimdi buraya ge- gelecek.
Bedenime sahip olabilirsiniz.
Poppy'yi görmüyoruz. O biraz sıkıntı.
Ama ruhum asla.
Buraya Q atacak. Çok güzel vurduk. Base atabilir bu arada. Hiç umurumda değil. Şimdi buraya büyük ihtimal tekrar ulti bakacak Pantheon. Tabii biz de burayı hemen iteceğiz. Onun ultisini almam benim için çok worth. Nedeni de arkadaşlar mid'e bir pressure sağlamasın yani. Buraya bir ward'umuzu atalım. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar, hiç. Ben şimdi bir tane daha vuracağım sana. Heh.
Bıçak kemiğe dayandı.
Şimdi üstüme gelirse keseriz.
Yeter artık.
Ey Allah'ım ya. Yapacak bir şey yok.
Fıçıları getir.
<laughs> Gel hadi üstüme. Ben bunu hala döverim. Bu arada sıkıntı yok da. Gel hadi abi. Ya bakın adam bizden korkuyor hala.
Ölüler benim. Atla. Onların ödülü acı dolu bir ölüm olacak.
Öldü. İyi bari öldü adam. Şimdi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adam hep geride oynayacak. Çünkü early'si güçlü. Ananı an, kaybettim zannettim. Early'si güçlü bir karakterle bu kadar kaybetmemesi lazımdı. Kaybetti ama yapacak bir şey yok. Ah be.
Gözyaşları tuzlu suya karışacak.
Yani adama böyle böyle vuracağız. Üstüme gel.
Fıçıları getir. Bayram ateşi.
Ölebilirim bu arada. O yüzden bu şekilde oynadım. Ama bir dahaki şeyi de keseceğiz.
Adamla dans etmedik mi? Ettik bence. Güzel de dans ettik.
Öyle kolay kolay can vermek yok.
Güzel. Şimdi base atacağız. Atmaya gerek var mı? Yok ya. Yok. Takımı görüyorum. Hatta ilk kuleyi bile aldırır bize bu ya. Hızlı olmam lazım tabii.
Neden?
Şimdi Pantheon'a tekrar bir uğruyoruz arkadaşlar. Takımım burada diye rahat oynuyorum. Flash'ım yok. Tabii korkuyoruz yani az buçuk. Flash'ımız yok diye. Bu adama şöyle bir tane güzel de vurduk vallahi. Ulan sağdan gelir diye düşündüm de gelmedi.
Bilgewater'ın yolunda farelerine asla güvenme.
Ne oluyor lan? <laughs> Flash attı adam. Güzel.
Hakkım olanı geri alın.
Vallahi bizim A D C'ye bayıldım ya. Kule de bana mı vurdu yani? Helal olsun çocuğa.
Çok kanlı olacak.
Adamlar ward'u koymuş oraya. O kötü oldu biraz. Üh, ölmedik.
Ölüme sahip olabilirsiniz ama ruhuma asla.
Öldüm mü lan? Öldüm. Soraka'ya ne yapmak lazım?
Alevler nefretimi körükledi.
Hı. Oğlum kör mü bizim takım ya? Bir, bir, bir tuhaf bizim takım.
Nadiren unuturum ama asla.
Oynayalım istiyorsanız. Oynamayacağız mı? Okey. yüz yetmiş dokuz gold diyor. <coughs>
Kafatasına ismini kazıyacağım.
Şey de bitti aslında ya. Biz buraya oynarız. Bu adamlara ses. Şuraya bir tane biteceğim.
Okulum öleceğim.
Öyle geleceğim şimdi.
Zırhım gemimle birlikte battı.
Nerede lan bu adam? Ah lan, vuramasaydı ya ona. Vurma lan bana. <laughs> Güzel. Güzel maçtı. Ama dediğim gibi şu adam oyun kazanıyor yani. Bir tane daha vururdum ha. <laughs> Arkadaşlar umarım siz de beğenmişsinizdir maçı. Beğendiyseniz de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Kendinize güzel bakın.